Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev bloğu yapıyoruz. Direkt böyle benim odamdayız. Böyle spor yapmak için bir tane halımız var. Kamp için çanta. Video çekerim diye burada bir şey yani tutacak var. Burada tuvaletimiz var. Burada da Eren var. Merhaba arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Burada içeceklerimiz ve meyve tabağımız var. Burada kedimin mesela dışarı çıkarken onun içine bunu koymak için. Burada bazı yerleştirmediğim eşyalar var. Ve kedimiz var arkadaşlar. Sence bu kedinin adı ne olsun? Hemen yorumlara yazın. Böyle. Bu da mutfağımız. Kısaca size şöyle göstereyim. Burada çok güzel yemek videoları gelebilir. Bir de burada kedimin şöyle şeyi var. Yemek yeme şeyi. Burada küçük bir ışığımız var. Küreğimiz var. Çiçeklerimizi sulayalım, çıkmadı. Bir tane lale çıktı gördüğünüz gibi burada. Böyle koyalım. Dıştan da bir evi göstereyim. Reklam çıktı. Ben bunu silelim. Arkadaşlar, evimiz de bu. Gördüğünüz gibi Sıla size şöyle göstereyim. Burada küçük bir otelimiz var. Burada böyle var. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.